Sevgiyi ve hayvanların yaşam hakkına duyulması gereken saygıyı ailelerine öğretmesi lazım. Artı okullarda da mutlaka ders olarak konması lazım. Türkiye'de hayvan hakları ile ilgili konuşuyorsak bunun esas mimarının da adını mutlaka anmamız gerektiğini düşünüyorum. Profesör Doktor İsmet Sungur Bey. İstanbul'da doğdum bin dokuz yüz elli altı yılında. O zaman tabii e, oturduğumuz yerde hemen hemen bütün evler işte müstakil, bahçeli evlerde. Binaların hepsi çok katlı gökdelenlere, apartmanlara dönüştüğü için yeni doğan çocukların, işte gençlerin hayvanlarla iletişiminin daha geç başladığını görüyoruz. O yüzden bir şans olarak düşünüyorum. Gerçekten e, iyi bir çocukluk geçirdiğimi düşünüyorum. E, çok da güzel hatıralarım var ve belki de onların hepsinin daha sonraki hayvan korumacı kişiliğime dönüşmesinde rol aldığını düşünüyorum. Buralara gelme hikayesi bayağı eskiye dayanıyor. bin dokuz yüz altmış yedi yılıydı ilk gelişim. Babam tarihçi, yazar olduğu için bazen kitaplarını yazmak amacıyla İstanbul dışına çıkıyordu. Tercih ettiği yerde Bodrum'du. Öyle başladı Bodrum. Sonra işte okul hayatında tabii ki daha az gelmeler oldu. İş hayatında zaten iyice zorlaştı Bodrum aşkının e, sürmesi ama öyle bir aşk Bodrum. Şu anda da tabii ki çok seviyorum. Yani ondan bu yana eksilen bir aşk olmadı ama tabii ki her geçen gün şehre benziyor olması biraz insanı üzüyor tabii.
Bir köpek sahibiyseniz sabahları güne başlamak çok keyifli oluyor. Tam böyle uykunuzun en tatlı anında bir bakıyorsunuz işte birisi geliyor yüzünüzü yalıyor falan. Bazen tabii insanı <laughs> kızdırıyorsa da her şeye rağmen öyle birisi tarafından uyandırılmak güzel bir şey. Sabah kalktığımda güne peş peşe üç kahveyle başlıyorum. Peş peşe üç kahve derken öyle büyük fincan olarak düşünmeyelim. Küçük fincanlarla üç tane peş peşe. O bir rutin, öyle bir alışkanlığım var. Kıramıyorum. Direkt işte hemen onların bahçeye çıkışıyla başlıyor gün. İşte günlük akışın hazırlanması, işte barınağa gidiş, toplantılar, sahiplendirdiğim hayvanların ziyaret edilmesi gibi böyle bir akışla başlıyor. Kahvemi içerken ilk yaptığım şey Instagram hesabımı açmak. Direkt ona bakıyorum çünkü Türkiye'nin her yerinden çok sayıda bilgi geliyor. Biz burada gene şanslı bir bölgede yaşıyoruz. Diğer şehirlere baktığınızda özellikle işte Doğu, Güneydoğu, İç Anadolu gibi yerlerde akıl almaz şekilde hayvan hakları ihlali oluyor. Hakikaten insan eliyle zarar gören, vahşete uğrayan çok ciddi bir popülasyon var. Şimdi tabii Türkiye'nin her yerinde böyle yüzlerce e, olay olurken şunu da görüyoruz. Benim başladığım tarihten bugüne kadar olan dönemde hayvan korumacı insanların sayısı da arttı. Bunun artmasının sebebi de sosyal medya. Eğer Facebook olmasaydı, eğer Instagram olmasaydı, şayet Twitter olmasaydı biz bu insanlara ulaşamayacaktık. O insanlar da bize ulaşamayacaklardı. Bir şey olursa ilçe tarımı aratırsınız bizi. Buradan veteriner hekim arkadaşlar ilçe tarımdaki veteriner hekimle görüşür, çözerler. O kadar endişe edecek bir durum yok.
Ha, tamam o zaman.
Tamam, yok yok, hayır, hayır.
Tamam
Teşekkürler. Hoşça kalın, görüşmek üzere. Kavga etmelerini hiçbirimiz istemeyiz zaten yani.
Evet, evet. Yok, bizimkisi çok hassas, böyle çok çekingen, herkesten korkuyor.
Hiçbirimiz tabii. Anladım. Tamam, şöyle yapalım. Ben bir e, görüşeyim sahibesiyle. Bir onun da fikrini alayım. Olur mu? Ondan sonra sizi arayayım akşam üzeri saatlerinde.
Olur tabii tabii.
Olabilir mi? Kendi hayvanlarıma çok fazla zaman ayıramadığım için gerçekten bazen çok derin üzüntü ve utanç hissediyorum. Çünkü evet yani evdeler, gün içinde bahçede birbirleriyle oyun oynuyorlar. Tamam işte veteriner hizmetleri, sağlık sorunları hepsini karşılıyorum. Sevdikleri mamaları yiyorlar. Onda da hiçbir problem yok. Ama birlikte ne kadar zaman geçiriyorsun derseniz çok az. Ancak işte akşamdan akşama beni görebiliyorlar. Bu benim için tabii ki utanç verici bir şey. Ama onlardan da sürekli şöyle bir özür diliyorum. Diyorum ki çocuklar yani dışarıda destek bekleyen çok arkadaşınız var. O yüzden barınaklara da gitmek zorundayım. Sokaktakilerle de ilgilenmek zorundayım. Daha fazlasına ulaşabilmek için plan projeler yapmak zorundayım. Birçok insanla yazışmam gerekiyor. Birçok insanla görüşmem gerekiyor. Bu da benim çok vaktimi alıyor ama lütfen diyorum beni Mazur görün. Bilmiyorum tabii affediyorlar mı, etmiyorlar mı onu bilemiyorum.
Ama bunlar buradan yola saçılıyorlar. Bunları ne yapmak lazım ya?
Ya anlıyorum ama sonuçta bunlar aşısız yavru köpekler yani. E, hadi ezilmekten tabii.
Evet evet, yok barınağa götürelim demiyorum ama ne yapsak işte.
Ya birisi bir zahmet bahçesine koysun bugün yarın. E, yani
Burada burada şey İnci Hanım onları bahçesine her türlü alır ama evinde bahçe yok İnci Hanım'ın.
tabii ki bu çalışmaları yaparken biz tümüyle gönüllülük ilkesi üstünden hareket ediyoruz. Herkes kendi parasını kendi cebinden <laughs> harcıyor, zamanını işinden bazen hatta yani çalarak diye söyleyeyim. Bu eğitimlere, işte toplumlu olan buluşmalara ayırıyor. O yüzden ben bizimle birlikte yola çıkan bütün arkadaşlarımı da teşekkür etmek istiyorum. Yani gönüllü olarak yaptığınız bir şeyde hiçbir zaman mesai saatiniz ya da tatil gününüz diye bir şey olmuyor. Çünkü ne zaman birisi bir yardım istemek için sizi arayacak bilmiyorsunuz. Bu gece yarısı da olabilir. Sabaha karşı bir trafik kazası haberi de olabilir. Anneleri ölmüş bir kedi yavrusu ya da köpek yavrusu için yardım istenebilir. Yani bunun günü, saati, bayram, yılbaşı vesaire bir şeysi yok. Çünkü gönüllüsünüz adı üstünde. Ve yani benim telefon numaram Türkiye'nin hemen hemen her yerinde var. Bu telefon numarasını ilanlara koyan kişi de kendimim. Dolayısıyla beni niye aradınız diye reaksiyon gösterme hakkım yok. Çünkü ben koydum, ben yazdım bu telefon numarasını ki bir sorun karşısında insanlar bana ulaşsın. Ben de yapabiliyorsam kendi imkanlarımla, yapamıyorsam devletin kurumlarından, arkadaşlarımdan destek alarak o yardım isteyen kişinin talebini yerine getirebileyim. Ama şikayetçi miyim? Hayır değilim. Eğer mutlulukla sonuçlanıyorsa o zaman paha biçilemez bir şey. İyi ki gönüllüymüşüm diyebiliyorum. Kumbahçe'de bir spor salonuna bir köpek sığınmış. Havada çok yağmurlu. Tabii dayanamamışlar, üzülmüşler, içeriye almışlar ama tabii akşam saatlerine doğru salon kapanacak nihayetinde. O yüzden fotoğraflarını yollamışlar, rica ettiler. Sosyal medyada paylaşabilir misiniz, sahibini bulabilir miyiz diye. Paylaştım. Bir arayanı soranı çıkar diye umut ediyoruz. Benim hayvanseverlikten hayvan korumacılığa geçişimse gerçekten hayatımı son derece üzücü şekilde etkileyen bir sahneyle başladı. Zannediyorum bin dokuz yüz doksan altı yılıydı, tam net hatırlayamıyorum, doksan yedi de olabilir. Habitat toplantısı İstanbul'da yapılacaktı. Bir sabah Ankara'ya toplantıya gitmem lazım. Sabah ilk uçakla gideceğiz. E, ajansın şoförü de beni almaya geldi. İndim, arabaya bindim. E, havaalanına doğru gideceğiz. Mali Konağı Caddesi'ne, Nişantaşı'na çıktık. Baktım yerde ölü kedi ve köpekler var. Dedim Tarkan bir dur.
Durduk. Evet, gerçekten ölü. Tabii ne yapacağımı şaşırdım. Nasıl davranmam gerektiğini bilemiyorum. Ee, şoktayım. Ankara'ya gittim. Toplantıyı nasıl gerçekleştirdiğimi de gerçekten hatırlayamıyorum. Yani çok kötü, çok kötü bir gündü. Aynı akşam döndüm ve ne yapabilirim diye araştırmaya başladım. Benden çok daha önce hayvan haklarıyla ilgilenmeye başlamış insanlara ulaştım. Onların verdiği bilgilerle işte bazı S T K'larla vesaire onlarla iletişime geçtim. Dedik ki yani e, birleştirelim güçlerimizi, çünkü Türkiye'nin her yerinden o dönem hayvan hakları ihlaliyle ilgili çok trajik haberler geliyor. Çok sayıda e, S T K e, bir araya geldik. Çok geniş katılımlı bir toplantı oldu. Zannediyorum yanlış hatırlamıyorsam yirmi küsur sivil toplum örgütü o gün bir araya gelmeyi başardık. İçlerinden bazıları hala daha günümüzde devam ediyor faaliyetlerine. Bir kısmı birleşti. Zaman içinde işte HAYTAP doğdu. Federasyon oldu, konfederasyonlar oldu. Yani iki binli yılların başında başlayan böyle bir fitilin ateşlenmesiyle şu anda işte iki bin yirmi üçe geldik. Epeyce bir mesafe kat ettiğimizi düşünüyorum. Günaydın. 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 Tamam, geleceğim, bekle. Ne yapmak istiyorum bu kadar fazla uğraşarak? Aslında başka insanlarda farkındalık yaratmak istiyorum. Bunu da nasıl yapabiliriz diye düşündüğümde örgütlenmenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani birey olarak ben işte üç hayvan kurtarabilirim, beş hayvan kurtarabilirim. Biraz kendimi zorlarsam maddi, manevi ya da fiziksel anlamda diyelim elli hayvan kurtarabilirim. Ama bu bir şey sağlar mı, bir çözüm getirir mi? Hayır, getirmez. Dolayısıyla ne yapmak lazım? Daha fazla insanlara ulaşmak lazım. Tabii ki ben dünyadaki bütün hayvanları kurtaramam. Tabii ki Türkiye'deki bütün hayvanları kurtaramam. Ama şunu yapabilirim ki herkesin de öyle yapması gerektiğini düşünüyorum. Çözüm odaklı bakıyorsak hikayeye. Eğer herkes kendi yaşadığı ortamda, alanda hayvanların yaşamını düzeltmek için çaba sarf ederse o zaman bu zincir halka halka büyür ve çok daha fazlasına erişmiş olabiliriz. Yani yapmak istediğim daha fazla insana ulaşmak. Bütün gayem bu.
Mesela şunun niye geldiğini ben bilmiyorum. Terk mi?
Bu mu? Beyaz mı?
Evet.
Bakalım bakalım.
Ya işte onları da yazarsan, eğer hani evden terkse o zaman buna benim hani yuva ilanı açmam gerekiyor gibi. Dişi mi erkek mi? Erkek. Nereden geldi bilmiyorum. Hatırlamıyorum yani. Şimdi tabii e, bizlerin bireysel olarak yapmaya çalıştığı şeylerin dışında esas hükümetlerin bu konuya el atması gerekiyor. Bunu da nasıl yapabiliyorlar? Kanun çıkartarak. Evet, şu anda Türkiye'de bir kanun var. Hayvanları Koruma Kanunu diye. Buraya kadar çok güzel. iki bin altı çıktı yönetmelikte. Biz tabii uygulansın diye bekliyoruz. Bu yönetmelikte ne diyor? Nüfusu belli bir rakamın üstünde olan tüm belediyeler kendi sınırları içerisinde rehabilitasyon merkezi kurmakla yükümlü. İşte dışarıdaki kediyi, köpeği belediye ekipleri alacaklar, kısırlaştıracaklar. Bu tabii ki yapılmadı. Aradan yıllar geçti, yıllar geçti, yıllar geçti derken iki bin yirmi ikiye geldik. iki bin yirmi ikide dediler ki bir Ocak iki bin yirmi üçten itibaren çipsiz hayvan kalmayacak. İşin trajikomik tarafı şöyle bir şey oldu. Tarım Bakanlığı'nın elinde çip kalmadı. Belediyelerin bir kısmında çip vardı, onlar takabildiler. Ee, ama öyle bir hale dönüştü ki şu anda çok ciddi bir kaos yaşanıyor. Kısırlaştırmanın önemi iki açıdan da çok değerli. Birincisi e, hayvanların yaşam hakkını koruma açısından çok değerli. Neden? Kısırlaştırarak nüfus kontrolünü belli bir oranda tuttuğumuz zaman sokaklarda bu neyi sağlayacak? Bir, hayvan refahının korunmasını sağlayacak. İki, vatandaş şikayetini çok azaltacak. Çünkü şimdi ne oluyor? İşte çocuğum servise binecek, köpekten korktu oluyor. Ya da işte motosikletle işe gidecektim, kaydım, düştüm, yaralandım oluyor. Ve haliyle tarafları karşı karşıya getiriyor. Arada da belediye aslında sıkışıp kalıyor. Ama e, Türkiye genelinde bir anda bakanlık gereken altyapıyı sağlayarak belediyelere sunsa ve bir anda herkes, tüm belediyeler, iller, ilçeler hepsi dahil olmak üzere kısırlaştırmaya başlasa, hız verse maksimum üç dört yıl içerisinde sokakta hayvan sayısında ciddi bir azalma söz konusu olacak. Sakın yanlış anlaşılmasın, popülasyonun yok edilmesinden söz etmiyorum. Sadece hayvanların gereken saygıyı görmesi açısından bunu söylüyorum. Artı insanların birbirine düşman olmasını engellemek açısından bunu söylüyorum. O vakit işte bir süre sonra bu popülasyonu çok ciddi şekilde koruma altına almış olacağız. Diyelim ki şu anda işte sokakta hayatını idame ettiremeyecek olan mağdur hayvanlar vesaire. O zaman Belediyenin geçici diye addettiğimiz bakım evleri belki onların işte bakıma muhtaç olan hayvanların son yıllarını rahat yaşayabileceği bir yere dönüştürülebilir. Bunu yaparsak o zaman sokaklarda acı çeken, ızdırap çeken, mağdur edilen, tecavüze uğrayan, bıçaklanan, öldürülen, zehirlenen, dağlara, ovalara, bayırlara, otoban kenarlarına atılan hayvan gibi bir şey kalmayacak. Bütün temennimiz bu. Umuyorum herkes üzerine düşen görevi yapar.
O zaman onda da bir düzenleme getirelim.
Tek tek vereceğiz.
Tek tek verelim.
Şimdi e, şöyle bir şey de oluyor. Ben vatandaşlarımızı anlayabiliyorum. E, her gün gelen kedi ya da köpek o gün gelmiyor.
He.
E şimdi e, ne yapsın, o da gelmeyince getiremiyor doğal olarak.
Çok doğru.
Tabii.
Ona şöyle bir hak öngörseniz tanıyabiliriz. Saat belirtiriz. Atıyorum gece ona kadar, yirmi ikiye kadar. Zaten biliyorsunuz akşamdan yakalaması gerekiyor.
İptal edebilirsin.
Aç kalması gerekiyor.
Ha.
Kısırlaştırma ameliyatı olsun.
Tamam.
Doğal olarak Ahmet Bey daha iyi bilir bu konuyu.
Tabii şimdi doğru söylüyorsun.
E, saat on gibi en son verelim randevu iptal olarak. Zaten iptal etmezse de bir aylık bir süreçte onlar randevu alamayacak. Hassas bir nokta.
E tabii.
Çocuklara bu eğitimi vermek, hani davranışlar, özellikle kedi ve köpek
Evet.
Çok doğru tabii.
davranışları var içinde biliyorsunuz.
Aslında oradan başlamamız lazım bizim. Yani çocuklar eğitildiği zaman tüm toplum eğitiliyor.
Kesinlikle. Her zaman.
Yani bir de anne babalara da çok etki yapıyorlar çocuklar.
Aynen öyle. Tabii canım, orada öğrendiğini.
Bu yanlış
Tabii
Evet,
diyebiliyorlar yani.
tabii.
evet, evet.
Evet.
Dediğin yanlış, bu doğru oluyor evde.
Tabii, tabii.
Kesinlikle çok güzel oluyor. Evet.
Yani bazen ebeveynler korku yaratmaya çalışıyor ya ama çocuk doğrusunu öğrendiğinde onu gidip evde anlatabiliyor.
Evet.
O da tabii çok avantaj.
Çocuklar kırıyor yani bunu.
Kesinlikle, kesinlikle. Tabii şöyle bir şey var. Yani biz hayvan hakları savunucularının en temel olarak üzerine durduğu şey şu. Bir hayvan bir mal değil. Dolayısıyla bunun satılmasını düşünmek dahi bir canlının yaşam hakkını zedeleyen bir şey. Hayatımızı paylaşacağımız bir canlıdan söz ediyoruz. Yani üstelik bunlar öyle canlılar ki birçok şeyi bizden çok daha önce hissedebiliyorlar. Duyarlılıkları bizlerle kıyasladığınızda çok daha yüksek. Dolayısıyla yani bir insan yaşamından bir farkı yok bana kalırsa. İşte dönem dönem böyle cinsler var. Bir ara Golden Retriever modası vardı. Bir ara işte Dalmaçyalı modası vardı. Bir ara Lassie modası, şimdi ne yazık ki bir poodle modası yaşıyoruz. Ama insanlar şunu göz önüne almıyorlar. Yani bu hayvanlar o kadar insanlık dışı koşullar altında üretim merkezlerinde üretiliyorlar ki çektikleri ızdırabı görmediği için insanlar zannediyorlar ki bunlar iyi koşullarda dünyaya getiriliyor.
Ve işte gidip dünyanın parasını verip satın alabiliyorlar vesaire. Ama tabii ki bu her satın alma üretim zincirinin katlanarak katlanarak artmasına sebebiyet veriyor. Ama bütün bu arkadaki, perde arkasındaki sefil durumu ortaya koyabilsek, hayvanların ne koşullarda üretildiklerini ortaya koyabilsek, sergileyebilsek belki o zaman insanlar satın almaktan vazgeçecekler. Hatta barınaklara gelseler, barınaklardaki yaşadıkları koşulları görseler ne kadar büyük bir hata yaptıklarını anlayacaklar. Ama ne yazık ki biz insanları barınaklara getiremiyoruz. Yani çok yakında oturan insanlar dahi barınakların adresini bilmiyorlar. Bu da çok üzücü bir şey. Şimdi şöyle, yani ben ilanda özellikle tüm negatif e, özelliklerini yazdım ki sonradan karşılıklı bir mutsuzluk yaşanmasın. Çünkü e, Karamel iki kere gitti geldi. Hatta ilanda da net olarak yazdım. Birinde dört gün kalabildi, birinde bir buçuk saat kalabildi. İkisini de geri getirdiler. Ben tabii doğruyu anlatmak zorundayım. E, tabii ki bütün amacımız o ilan açtığımız köpeklere iyi birer yuva bulmak. Ama şimdi e, çalışan birisinin altından kalkabileceği bir karakter değil Karamel. Yani iyi tanıdığım köpeklerle ilgili daha seçici olmak zorunda kalıyorum. O yüzden işte Karamel biraz zor gidecek olan bir köpek. Aşırı hareketli çünkü. Mesela e, evden atılan köpeklerde şöyle bir şey oluyor. Barınağa geldiklerinde uzun bir süre kafeslerin önünden ayrılmıyorlar. Neden? Her duydukları ayak sesinde zannediyor ki sahibi kendisini almaya gelecek. Ama tabii ki ne yazık ki öyle bir şey olmuyor. Ee, günler geçtikten sonra bakıyorsunuz bu sefer tellerin arkasından uzaklaşmış, işte koğuşun iç kısmına geçmiş. Bir süre sonra bakıyorsunuz artık böyle iyice yemekten kesiliyor. Su bile zor içmeye başlıyor. Ancak işte siz giderseniz, onunla konuşursanız, ilgilenirseniz birazcık hayata dönebiliyor. O yüzden yani bir hayvan sahiplenirken çok ciddi düşünmek gerekiyor. Ben bu hayvana yaşadığı müddetçe bakabilecek miyim? Zaten ömürleri o kadar kısa ki yani ortalama on yıl, on iki yıllık bir ömürleri var. Eğer bu arada hastalık, herhangi bir sağlık sorunu yaşamazlarsa. Yani hayatı onunla paylaşacaksınız alın. Aksi takdirde işte o kadar saçma ve e, mantık dışı gerekçelerle terk ediliyorlar ki evlenirken, boşanırken, işte e, bir hamilelik söz konusuysa, ev değiştirirken, iş değiştirirken, yani her zaman bir terk etmek için gerekçeleri var. Ama hiçbir şekilde o terk edecekleri hayvanın terk edildikten sonra yaşayacakları o derin acıyı göz önüne almıyorlar.
Burası bizim Berlin bölümü diye adlandırdığımız bir yer. Burada yaklaşık yüze yakın köpeğimiz var. Bunların içinde ne yazık ki yasaklı ırk diye adedilen pitbulllar ve dogolar da var. Onları tabii ayrı yerlere koyduk. Şu gördüğünüz bölüm ta arkaya kadar, kayaların oraya kadar devam ediyor. Burada evet köpekler toprağa basabiliyor. İşte Umut abileri var onlarla ilgili. Onlar Umut abilerini çok seviyor. Umut keza onları çok seviyor ama tabii ki ziyaretçiye ihtiyacımız var. Çünkü bunların hepsi sonuç itibariyle evcil hayvan. Yani biz bunları tamam buraya koyduk ama hepsi tabii ki sahiplenebilecek nitelikte köpekler. Yani belki yavru olmayabilirler, belki cins olmayabilirler. Ama dediğim gibi hepsi birer yuvayı hak eden köpekler. Sert hayvan dediğimiz hayvanın neden sert hale dönüştüğüne bakmak lazım. Yani sonuçta yumuşak karakterli bir köpekle sert karakterli diye addettiğimiz köpek aslında bebekken hepsi zaten yumuşak karakterli. Ama yetiştirmeyle alakalı bir şey bu. Eğer siz bir yavru köpeğe kötü davranırsanız, sert davranırsanız, sürekli işte canını yakarsanız, ceza sistemi denilen şeyi uygularsanız o zaman da o hayvan kendisini korumak için reaksiyon gösteriyor. Bu çok doğal bir şey. Şimdi burası Berlin bölümündeki yasaklı ırklar, e, koğuşlarımızın olduğu yer. Burada işte epeyce sayıda pitbullumuz, Dogo Arjantinimiz, Amerikan staff'ımız var. Aslında şöyle, Amerikan staff yasaklı ırkların kapsamında değildi. Fakat on dört Ocak iki bin yirmi ikiye az sayıda gün kala birdenbire Amerikan staff'ları da yasaklı ırklar kapsamına aldılar. Dolayısıyla insanların bir kısmı işte çip parası ödememek için ya da yasaklı ırk kapsamına alındığı için manevi baskıya uğramamak gibi gerekçeler öne sürerek, ki bize göre tümüyle insanlık dışı bir gerekçe, dogolarını, pitbulllarını ve Amerikan stafflarını sokağa attılar. Biz de gönüllüler olarak ciddi şekilde, hızlı bir şekilde örgütlendik ve barınaklara düşmeden terk edilen hayvanları barınak kapılarında özel araçlarımızı aldık. Veteriner kliniğiyle anlaşma yaptık. Orada bu köpekleri kısırlaştırdık. Çeşitli arkadaşlarımızın üstüne kayıt yaptırdık ki legal olsun. Meclis böyle bir karar almış olmasına rağmen kendi içinde çok ciddi bir çelişki var. Neden? Çünkü yasaklı ırk denmesine rağmen hala daha şu anda dahi merdiven altı üretim devam ediyor. Madem bir şeyi yasakladınız, o zaman merdiven altı üretimi de engellemeniz gerekiyor devletseniz şayet. Ama bunu yapmıyorlar. Ve ortalama on beş yıl ömrü olan bir canlıyı E, akıl, mantık, vicdan dışı bir şekilde alıp bu bakım evlerinin içine hapsediyorsunuz. E, ne yazık ki bu hayvanlar bakım evine girdikten sonra da bir daha asla ve asla ölene kadar çıkma şansları yok. Umuyorum, umuyorum bir sonraki seçimlerde, bir sonraki meclis toplandığında bu yasaklı ırk diye kanunlaştırılmış madde iptal edilir. Bu hayvanlar da özgürlüklerine kavuşur.
Evet, yasaklı bir ırkımız.
Evet.
Durum bu.
Saldırgan denilen, vahşi denilen, yasaklı denilen ama burada evet boşu boşuna ömür boyu kalacak olan bir dostumuz.
Evet. Ve bu Rize'de ömür boyu burada kalacak olan bir ırk.
Değil mi? Evet, senden konuşuyoruz. Senden konuşuyoruz. dört Ekim Dünya Hayvanlar Koruma Günü ilan edilmiş. Ee, ve dolayısıyla dört Ekim'de her yıl Bodrum'daki okullar her iki bakım evinde ziyarete geliyorlar. Hem Turgut Reis Bakım Evi'ni hem Torba Bakım Evi'ni. Ama tabii gönül ister ki bu ziyaretler sadece yılda bir günle sınırlı kalmasın. Çünkü neden? Çocukla hayvanın birlikte büyümesi, hayatı paylaşması çok önemli bir şey. Bir hayvanla birlikte büyüyen bir çocuğun dünyaya bakış açısı çok farklılık gösteriyor. Paylaşmayı öğreniyor, merhamet duygusunu öğreniyor, adil olmayı öğreniyor. Ki en önemli şey bu. Güven duygusunu öğreniyor. Yaşadığımız dünyaya hepimizin bir borcu olduğunu düşünüyorum. O yüzden de e, yetiştirilen neslin bu konuda bilinçlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. İlk başta tabii ki ailelere çok görev düşüyor. Ardından okullara çok görev düşüyor. Ben ve benim gibi olan arkadaşlarım biz bir şey başlattık. Ama tabii ki biz belli bir yere kadar getirebiliyoruz. Bundan sonrası artık çocukların elinde. Dolayısıyla dünyayı kim kurtaracak dersek çocuklar kurtaracak.